Umudumuz inşallah bu yıl güzel bir yıl olacak. Aşıyı da biraz daha arttırabilirlerse ben bu duygu ve düşüncelerle başta sayın müdürlerime çok teşekkür ediyorum.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen kursun açılışına Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Rüzgar, Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz da katıldı. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, 2013 Haziran ayından sonra göreve gelir gelmez ALTSO Akademi'yi kurduklarını ve bugüne kadar 2020'nin pandemi yılı olmasına rağmen 30 bini aşkın kişiyi sertifikalandırdıklarını açıkladı.
Çalışmalara imza attık. Bunlardan en önemlisi eğitimdi. Başta kişisel gelişim eğitimleri ülkemizde birçok odaya da ve birçok kuruma da model olduk. Meslek eğitimler tabii ki bizim için önemliydi. Hijyen eğitimleri, yabancı dil eğitimleri, TSE ile yapılan kalite eğitimleri ve birçok sayıda alanda uzmanlaşmış hocaların verdiği konferanslarla adeta bir okul, bir akademi haline getirdik.
Öte yandan törende konuşan Mehmet Rüzgar da eğitimin önemine dikkat çekerken tarımsal destekler konusunda kursiyerleri bilgilendirdi.
Katma değer sağlamak için, üretimimize katkı sağlamak için bu kursa katıldınız. Tabii ben Ticaret Odası Başkanıma ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Başkan olduğundan beri hep beraber yoğun bir tempo içerisinde gerçekten çok büyük çalışmalar yapıldı Alanya'mız için. Her konuda tarım, turizm, inşaat, aklınıza ne gelirse, kişisel gelişim eğitimlerine kadar başkanımız çok büyük emekler verdi. Ben ayrıyeten de bu konudan dolayı teşekkür ediyorum.
Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz ise önümüzdeki dönem başta sürü yöneticiliği olmak üzere birçok eğitim programı planladıklarını dile getirdi.
Saatlik bir kursun başlangıcını yapıyoruz. Toplamda 70 civarında katılımcımız var. Umarım bu kurslardan tekrar açabiliriz. Hatta sanırım bir sonraki kursumuz çobanlık diyeyim, böyle kısaca hiç böyle ismini uzatmadan çobanlık diyeyim. Yine çobanlıkla ilgili de kursumuz açılacak. Sizden gelecek her türlü talebe Alanya Halk Eğitim Müdürlüğü olarak, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz hazırız. Ve bu konuda da Tarım İlçe Müdürümüz